Evet. İki noktası verilen doğrunun eğim formülü isteniyor. Eğim formülü şuydu. Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'dir. Eğim budur. Ya da bunun tam tersi. Ee, seçeneklere bakacağız. Evet, C'de yakaladım. Cevap bu. Bunun yerine iki tarafı da eksiyle çarpıp y bir eksi y iki bölü x bir eksi x iki de diyebilirdim. Evet, eğim formülü sorulmuş. İkinci sorumuz. Şu iki noktadan geçen doğrunun eğimi nasıl yapıyoruz? sekiz eksi beş bölü yedi eksi dört. Eğim budur. Yani birdir. Cevabımız E'dir. Üçüncü soru. Eğim sıfırsa eğim neydi? M artı iki eksi üç yani m eksi bir bölü m eksi iki olacak. Eğim sıfırsa e, kesirli bir ifade ne zaman sıfır olur? Payı sıfır olduğu zaman m eksi bir sıfırsa m de birdir. Cevabımız D'dir. Şu doğrunun eğimi üç m artı iki eksi eksi bir yani ne oldu? üç m artı üç oldu bölü iki m eksi bir oldu. Eğimi tanımsız olduğuna göre. E, kesirli bir ifade ne zaman tanımsız olur? Paydası sıfır iken yani iki m eksi bir eşittir sıfır olmalı. Buradan iki m eşittir bir olmalı. M eşittir bir bölü iki olmalı şeklinde işlemlerimizi yaparız. Cevap C'dir. Beşinci soru. X'in katsayısı denklemde y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı eğimdir. Cevap D'dir. Altıncı soru şöyle. Y'yi yalnız bırakacağım. Ne oluyor? üç y eşittir eksi iki çarpı x artı dört. Her tarafı üçe böleceğim. Y eşittir eksi iki bölü üç çarpı x artı dört bölü üç. X'in katsayısı ne oldu? Eksi iki bölü üç oldu. Bu da eğimdir. Cevabımız A'dır. Yedinci soru. Eğimi üç olan bir doğru şöyledir. Y eşittir üç çarpı x tipindedir. Y eksenini ordinatı iki olan noktada kesen doğru da x sıfır için y iki olmalıymış. O zaman buraya artı ikiyi montelerim doğrudan. Bu doğrunun denklemi soruluyor. Cevabımız y eşittir üç x artı ikidir. O da D seçeneğinde verilmiş. Sekizinci soru. Eğimi iki bölü üç olan bir doğru şöyledir. iki bölü üç çarpı x. Yanına ne gelecek? Koordinat düzleminin başlangıç noktasından geçtiğine göre sıfır sıfır bunu sağlamalı. O zaman denklem bu. Ama seçeneklerde bunu göremiyorum. Ne yapacağım? Her tarafı üç ile genişleteceğim. üç y eşittir iki x olacak. Sonra ne olacak? üç y eksi iki x eşittir sıfır olacak. Seçeneklerde bunu yakalıyorum. Ee, iki x eksi üç y eşittir sıfır ile üç y eksi iki x eşittir sıfır aynı denklemdir. Cevabımız C seçeneğidir. Evet.
Dokuzuncu sorumuz. Doğrunun eğimi. Denklemde y'yi yalnız bırakacağım. Y bölü eksi dört eşit oldu neye? Eksi x bölü üç artı bire. Her tarafı eksi dört ile çarpacağım. E, ne olur o zaman? Y eşittir. Eksi dört buraya çarpı olarak geçer. Eksiyi artı yapar. Artı dört bölü üç çarpı x. E, eksi dört olur. E, x'in katsayısı eğim olduğuna göre eğimimiz neymiş? dört bölü üçmüş. onuncu soru. Eğim açısı sorulmuş. Bir doğrunun eğim açısı x ekseniyle yaptığı şu yöne bakan açıdır. Ee, bazen geniş olur, bazen dar olur. Eğer şöyle olsaydı eğim dar açı, eğim açısı dar açı olurdu, böyle olurdu. Şimdi otuz altmış doksan üçgeninden şu uzunluk bir, şu uzunluk kök üç iken şu açının altmış derece olduğunu biliyorum. otuz altmış doksan özelliğinden biliyorum bunu. O zaman eğim açısı ne olacak? altmışı yüz seksene tamamlamak için kaç derece lazım? yüz yirmi lazım. Cevap yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi derece bulunur. on birinci soru. Bir nokta verilmiş. Bu nokta sağ yönde iki, ileri yönde üç birim ötelenerek B noktası elde ediliyor deniyor. A B doğrusunun eğimi sorulmuş. Eğim nedir? Bizzat tan teta'nın kendisidir. Yani üç bölü ikidir. Eğim tan teta'dır. Karşı bölü komşu. Cevap B. on ikinci sorumuz. Şimdi şu açıya teta dedim. Tan teta'nın O A eşittir O B olduğu için bir olduğunu görüyorum. Teta zaten kırk beş derece. Demek ki denklem şöyle bir şey. Y eşittir bir çarpı x. Yanına ne gelecek? Şu nokta diyor ki bana x iki iken y altı olacak. X iki iken y'nin altı olması için yanına artı dört yazmalıyım. Denklemim demek ki neymiş? Y eşittir x artı dörtmüş. Q noktası diyor ki x eksi beş iken y kaçtır? X yerine eksi beş yaz, y'yi bul diyor. Yapalım. Eksi beş artı dörtten y'yi eksi bir buluruz. Cevabımız A'dır. on üç. Evet. L bir doğrusunun eğimi ikiymiş. Ne demek bu? Şu açının tanjantı ikiymiş. O ne demek? Ben buraya A dersem şurası iki A olur. Nereden oluyor? Boyadığım dik üçgende tan teta'yı kullandım. Kare bana diyor ki burası da iki A'dır, burası da iki A'dır, burası da iki A'dır. Kare özelliğini de kullandım. Şimdi ne yapacağım? Ne isteniyor? L ikinin eğimi. L ikinin eğimine, şu doğrunun eğimine bu açının tanjantı. Şuna alfa diyeyim. Tan alfa soruluyor. O ne olacak? Karşı bölü komşu. Yani karşı dik kenar uzunluğum iki A. Komşu dik kenar uzunluğum A artı iki A'dan üç A. Buradan A'lar sadeleşecek. Sonuç iki bölü üç olacak. Cevabımız B'dir.
Son sorumuz üç nokta aynı doğrunun üzerindeyse. Bunu şimdi eğimden şöyle yapabiliriz. üç tane noktamız var. Ee, A B doğrusunun eğimi ile B C doğrusunun eğimi aynıdır. Çünkü A B ve B C doğruları aynı doğrudur. A B'nin eğimini bir bulalım önce. Eğim formülü neydi? beş eksi üç bölü iki eksi bir. Bu aynı zamanda neye eşit olacak? B C doğrusunun eğimine eşit olacak. B C doğrusunun eğimini nasıl buluyorum? M eksi beş bölü dört eksi iki. Şimdi şu denklemi nasıl çözeceğim? İçler dışlar çarpımı yapacağım. M eksi beş eşittir iki kere iki dört oldu. Buradan M eşittir dokuz olarak bulundu. Evet, cevabımız C'dir.